Ali ve Altın Mumya. Eski Mısır'da, Nil Nehri'nin kıyısında, küçük bir köyde yaşayan Ali adında meraklı bir çocuk vardı. Ali, köydeki kütüphanede okuduğu kitaplarda mumyalar hakkında pek çok şey öğrenmişti. Mumyaların, ölülerin bedenlerinin özel işlemlerle korunduğunu, böylece sonsuza dek yaşayabileceklerine inanıldığını biliyordu. Hatta bazı kitaplarda, mumyaların gizemli güçleri olduğuna dair efsaneler bile okumuştu. Ali'nin en büyük hayali, bir gün gerçek bir mumya görmek ve onunla konuşmaktı. Ali, bir gün, köyün yakınlarındaki devasa bir piramidin içinde bir mumya olduğunu duydu. Piramit, göğe doğru yükselen heybetli yapısıyla her zaman onu etkilemişti. Mumyanın varlığı, merakını daha da kamçıladı. Mumyayı görmek için sabırsızlanıyordu. Hemen ailesinden izin istedi ve piramide gitmek için yola çıktı. Annesi, "Dikkatli ol, Ali," diye uyarmıştı. Piramitler çok eski ve tehlikeli olabilir. İçinde tuzaklar, gizli geçitler olabilir. Ama Ali, annesinin endişelerini bir kenara bırakarak heyecanla piramide doğru koştu. Piramidin kapısından içeri girdiğinde, kendini bambaşka bir dünyada hissetti. Her yer karanlıktı ve ürkütücüydü. Uzun koridorlar, labirent gibiydi. Duvarlarda eski Mısır'a ait hieroglif yazılar ve tanrıların resimleri vardı. Ali, elindeki fenerle etrafını aydınlatarak ilerliyordu. Derin bir sessizlik hakimdi. Sadece Ali'nin adımlarının sesi duyuluyordu. Bir an ürperdi. Acaba gerçekten de bir mumya ile karşılaşacak mıydı? Ya mumya, kitaplarda anlatıldığı gibi gizemli güçlere sahipse? Ama merak duygusu, korkusunu bastırmıştı. Kararlılıkla ilerlemeye devam etti. Sonunda mumyanın bulunduğu odaya geldi. Oda, diğer odalara göre daha geniş ve aydınlıktı. Ortada altın işlemelerle süslenmiş büyük bir taş sandık vardı. Sandığın üzerinde mumyanın kim olduğunu ve ne zaman yaşadığını anlatan hieroglif yazılar vardı. Ali, yazıları okumaya çalıştı ama anlamadı. Yanında getirdiği küçük bir deftere gördüğü sembolleri çizdi. Belki daha sonra bir bilene danışıp anlamını öğrenebilirdi. Ali sandığa yaklaştı. Kalbi hızla çarpıyordu. Sanki birisi onu izliyormuş gibi hissediyordu. Sandığın kapağını yavaşça, titrek ellerle açtı. İçeride kat kat sargılara sarılı bir mumya vardı.
Mumyanın yüzü, yıllar önce ölmüş bir insana benziyordu. Ama yüzünde garip bir huzur ifadesi vardı. Sanki sonsuz bir uykuya dalmış gibiydi. Ali, mumyaya daha yakından bakmak için sandığın içine eğildi. Tam o sırada mumya aniden gözlerini açtı. Ali çok korkmuştu. Feneri yere düşürdü ve geriye doğru bir adım attı. Mumya yavaşça doğruldu. Sargılarından bazıları çözüldü. Ali'ye gülümsedi. "Merhaba," dedi mumya, sesi rüzgarın fısıltısına benziyordu. "Ben Kral Tutankamon." Ali şaşkınlıkla mumyaya baktı. "Siz Kral Tutankamon musunuz?" diye sordu. Sesi titriyordu. "Evet," dedi kral, "benim. Ama artık değilim. Sadece bir mumyayım." Ali, kralın sözlerine çok üzülmüştü. "Neden üzgünsünüz?" diye sordu. "Çünkü," dedi kral, "benim gibi pek çok insan, sonsuza dek yaşayacağına inanarak mumyalandı. Ama artık kimse bizi hatırlamıyor. İnsanlar, bizim hikayelerimizi unuttu. Bizim gibi mumyalar, sadece birer nesne olarak görülüyor." Ali, krala bir fikir verdi. "Sizi hatırlayacak insanlar bulabiliriz," dedi. "Sizin hikayelerinizi, hayatlarınızı, başarılarınızı insanlara anlatabiliriz. Böylece sizler de sonsuza dek hatırlanabilirsiniz." Kral Tutankamon'un yüzü aydınlandı. Gözleri parladı. "Gerçekten mi?" diye sordu. "Evet," dedi Ali, "söz veriyorum." Ali, o günden sonra Kral Tutankamon'un hikayesini herkese anlattı. Onun hayatını, başarılarını, hayallerini insanlara ulaştırdı. Kral Tutankamon ve diğer mumyalar yeniden hatırlanmaya başladılar. Okullarda, müzelerde, kitaplarda mumyaların hikayeleri anlatılmaya başlandı. Ali, çizdiği hiyeroglif sembollerinin anlamını çözmek için bir arkeologla arkadaş oldu. Birlikte piramitteki diğer odaları da keşfettiler. Gizli geçitler, saklı hazineler buldular. Kral Tutankamon'un mezarının aslında çok daha büyük bir kompleksin parçası olduğunu ortaya çıkardılar. Hatta efsanelerde bahsedilen altın mumyayı bile buldular. Ali, mumyaların sadece ölüler olmadığını, aynı zamanda birer hikaye, birer kültür mirası olduğunu insanlara gösterdi. Ve böylece mumyalar, sonsuza dek yaşama umuduyla değil, sonsuza dek hatırlanma umuduyla yeniden can buldular.
Ali, mumyaların hikayelerini anlatarak onların anılarını yaşatmayı başarmıştı. Kral Tutankamon ve diğer mumyalar artık sadece birer mumya değil, aynı zamanda birer kahraman, birer örnek olmuşlardı. Onların hikayeleri, insanlara geçmişlerini öğrenmeleri, kültürlerine sahip çıkmaları gerektiğini hatırlatıyordu. Ali, mumyaların mirasını koruyarak geleceğe de bir ışık tutmuştu.